Hoş geldiniz binbaşı.
Hoş bulduk komutanım.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba efendim, hoş bulduk, sefa bulduk.
Neredesin oğlum sen? Hı?
Hi. Bonjour. Guten Tag. Konnichiwa.
Kerim! Ne demek şimdi bu?
Komutanım 17 dilde merhaba demeyi öğrendim. Ne olur ne olmaz.
Hiç gereği yoktu Asteğmen'im. Hanımefendi sadece Alman.
Hadi ya, Alman mı? Hiç sevmem, hiç Alman sevmem.
Kerim evladım!
Bak mesela bütün Almanları sevmem demiyorum. Bazılarını severim. Mesela var Albert Einstein. Üstelik benim meslektaşım. Bir de Beckenbauer var. İkisini koy kenara, gerisini hiç boş ver. Ha bir de şey var. Haydi Haydi çizgi film karakteri. <laughs> Ama o da tam Alman sayılmaz. İsviçre, Alp.
Kerim! <laughs> Yabancı dil öğrenirken çenene vurmuş senin.
Neyse. Duygularımla işimi asla birbirine karıştırmam. Mesela çatpat Almancam da vardır benim. Sizi mahcup etmeyeceğim komutanım.
Ya?
Ya, ya, ya.
Ya?
Guten Tag, mein Frau. Schön, wunderbar.
Oo, siz Almanca gerçekten çat pat. <laughs> Açık öğretim kasetinden öğrendiniz.
Evet. Burası içtima alanı.
İçtima?
Kerim oğlum. Biraz evvel seni susturamıyorduk. Şimdi konuşsana, anlatsana hanımefendiye içtimanın ne olduğunu.
Emredersiniz komutanım. Toplu şey demek. Toplu. Toplu. Uf, toplanmanın tam da ne olduğunu şey yapamadım komutanım.
Ah so, ben anladım. Toplanma alanı.
Bravo.
Gerçekten de çok zeki bir Alman hanımefendiymişsiniz. Bundan sonra benim için ein Einstein, zwei Beckenbauer, drei Heidi. Bir de Fräulein Helga.
Tamam tamam. Burası da yemekhane.
Karavana da ne var Asteğmen'im?
Kerim önce karavanın ne olduğunu izah etsene.
Jawohl, ich weiß was Karavana. Boş atıyor ama tutturamıyor. Wie Kerim.
<laughs> Müsaadenizle ben karavanada ne var onu öğreneyim komutanım.
Nein, nein, nein. Gerek yok. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer.
Heyecanlanmanız için bir sebep yok. Sıranız gelince afiyet olsun diyeceksiniz.
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Hanımefendi buyurun.
Hanımefendi buyurun.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Ya beyler biz bu Avrupa Birliği'ne ne zaman giriyorduk?
Oho! 2016 mı? 2032 mi ne?
Hiç bekleyemem kardeşim. Benim şimdi giresim geldi. Çok kötü hem de. Ben önceden gireceğim, siz sonra arkamdan gelirsiniz.
Hastasın lan sen.
1 Mayıs sabahı dağıldı yurdumun üzerindeki kara bulutlar.